Selamünaleyküm arkadaşlar. 15 Kasım 2025 Cumartesi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Saat 1 arkadaşlar. 1'e 10 kala bir Arap dişi attım. Kuşları da direkt açtım. Birkaç hareketini yakalayabilirsek çekelim. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız bizim için kıymetli. Ayrıca de canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Perşembe ve pazartesi 9.30'da akşamları bekleriz arkadaşlar. Kendi kuşlarımdan sahiplendirmeler yapıyorum. İsteyene izleterek de kuş verebiliriz arkadaşlar. Bu sene çok yavru aldık. Hepsi ekeleşti. İyi kötü tıkır diyorlar. Evet, gelir diye bekliyorum. Çünkü yüksekte bayağı uçtu. Şimdi aşağılarda geziyor. Her an girebilir. Atışlı güzel bir kuş. Bakın arkadaşlar, çok hareketleri çok güzel. Kuşları açtım arkadaşlar. Birkaç tane daha kuş var. Aslında bu tam ham bir kuş. Tam nefesini almış bir kuş değil. Uçtuğu kadar. Erken inerse benim işime geliyor. Diğer kuşları uçurmama vakit yaratacağım. Amacım o yani. Evet. Şimdi girebilir. Haydi geldim buraya kadar. Vallahi kızmış arkadaşlar ha. <clears throat> Bunu ta baharın ilk yavrularından geçtiğimiz senenin. Yapma. Evet, gitti orada oynadı arkadaşlar. Yani güzel mesafeli bir hayvan ama evet, bıraktı. Gelirse aşağıdan çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine aşağı geleceğim diye bir niyetlendi ama gitti yukarıdan oynadı. Evet, çok da güzel gitti. Hala da gidiyor arkadaşlar. Aferin kuzum, nereye gidiyorsun ya? Aferin sana. Evet arkadaşlar, yine giremedi. Gitti yukarıdan oynadı. Şap şapladı, arkasından patladı. Vur vur 50 tane vur.
Hala bırakmadı arkadaşlar. Bakın hala bırakmadı. Kadrajda mı bilmiyorum ama hala bırakmadı. Şimdi bıraktı. Gidiyor. Evet, gidiyor. Arkadaşlar bunu mesafeye de girdi. İki tane oldu. İkisinde de telefon geldi. Bunda da son anda fark ettim. Aferin kızım. Bırak yeter. Şu taklayı bir bıraksa çok güzel bir kuş ortaya çıkacak. Bak ya, hala bırakma. Heh, şimdi bıraktı. Arkadaşlar kuşu bir 10 gündür falan uçuruyorum. İlk defa bugün birkaç tane böyle aşağıdan kurtardı. Yukarıdan da 3-4 tane yaptı. 2 tane de aşağıdan yaptı. Şu anda da 40 dakika olmak üzere arkadaşlar. Yani kuşa dayanarak, kuşsuz uçabiliyor ama kuşa dayanarak uçmuyor. Direkt altına kuşları açtı. Gelme ihtimali var. Çünkü artık bunaldı. Bu kadar uçamazdı. Şöyle bir hafif yem attım. Geldi. Girmedi. Şimdi geliyor. Uf, aferin kızım sana. Ha, şöyle bir taraftan da gözü yerde arkadaşlar. İnme ihtimali de var. Ama o gelişe nasıl ineceksin? Bırak yeter. Bırak. Valla kaç tane vurdu bilmiyorum ama 20'nin üzerinde vurdu. Bıraktı. Evet. Taklayı azalttı. Bu sefer 9 vurdu arkadaşlar. Uğraştı uğraştı giremedi. Yine yüksek aldı. Şu anda da 50 dakika olmuş. Vallahi arkadaşlar kuş ilerliyor. Ha güzel şu anda yani oyun diye bir şey yok. İleriye gitmesi güzel. Her gün üstüne koyuyor. Uğraşacağız. Arkadaşlar kuş düşüyor.
Geldi 9 takla vurdu arkadaşlar. 55 dakika uçmuş, indi. Normalde buraya inerdi ama bugün biraz fazla uçtu. Yerine inemedi. Evet arkadaşlar, bir tane güzel bir oyun yakaladık sonunda. Evet, 11 takla 35-40 metre kadar var arkadaşlar. <clears throat> 35 metresinde güzel bir oyun yakaladık. Biraz kepçeler molam verdi. Bunlar ne yaptı bilmiyorum da. Biraz kafa dinleyelim. Kuş da gelmeye başladı. Dediğim gibi fazla yapmadı arkadaşlar. Böyle 8-9 tane yaptı arkadaşlar. 2 saati de doldurdu. Yüksekten aldı hep. Evet, yarın bu kuş döktürür aslında da. Yarın bura ne olur bilmiyorum. Bu harfiyat gider mi? Biraz sonra mı alacaklar? Biraz önce buraya kadar geldi kepçe. Sonra vazgeçti, geri geri geri, geri gitti. Yönünü çevirdi. Geç bundan ilerisi gerisi yok. Hangi yöne dönerse orası ön oluyor. Şurayı alsalar şöyle bir bu saatte bir müsaade etseler böyle çağırırım. Ama işte dediğim gibi borular da buraya kadar geldi. Borular da burada. İşte oradan buraya gelmeleri 3 gün sürer. Cuma'ya kadar, Cuma günü dükkanı kapatırız. Yani Cuma'ya kadar buraya kadar gelirler. Kuş uçurmamız zaten zor onların gürültüsünden. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet, bugün 14 Ekim Salı.